Selamünaleyküm. Mac Allister marka MSAG 750 watt, yani modeli de 750 watt da 115 milimetrelik 115'lik taş çalıştırabilen spiral taşımız var. Koçtaş'ta, bu zaten Koçtaş'ın markası. Orada satılıyor çoğunlukla. Biz de oradan aldık. Bu markanın bende bir sürü şeyi var. Ben memnunum. Yarı profesyonel sayılır bunlar. Güzel. Şöyle cihazı yanımıza koyalım. Bu LG'yi tutmak için zaten kimse kullanmıyor. O kadar fazla işimize yaramıyor. Bir tane. Bunda iki tane var. Hatta biri ne içinmiş bunu ya? Biri çok geniş. Acaba böyle tel zımpara gibi bir şeyler için herhalde. Büyük çarklar için herhalde. Böyle bir tane anahtarı var. Söküp takma. Bir tane şurada acayip bir şey var ama ne işe yarıyor? Bakacağız artık. Zaten Koçtaş'ın garanti belgesi. Kullanma kılavuzu bilmem ne bilmem ne. Şöyle modelde burada. MSAG 750. Bunları koyalım. Kutuda zaten her türlü dilde yazıyor. Avuç taşlama diye geçiyor. Ve bunun en hoşuma giden yönlerinden biri şunlar çentikli ve hiç uğraştırmıyor insanı. Birçoğunda cıvatalı oluyor. İstediğinizde çıkartıp takmak ya da çevirmek ölüm oluyor. Bu yönden güzel. Makine harbiden 750 watt olduğu için heybetli. Eli avuca sığmıyor. Güzel. Bakalım bakalım. Burası da açma. Ya da kilidi böyleymiş. Sonuna kadar ittirip ileri bastırdığınızda tırnak var. Şurada kaymasın diye de güzel ayağı var. Hani bunu bu şekilde kullanabilirsiniz. Düz zımpara takıp makas falan da bilenebilir. Bıçak falan güzel. Aynen hiçbir yere oynamıyor. Çok güzel yapmışlar. Kilidi de iyi. Makine bu. Bu normal taşlar için. Şu yönü çok güzel. Mesela buraya takıyorsunuz. Burada tırnakları var, yeri var. Tırnağa göre ayarlayalım. Hı. Biri girdi, biri girmedi. Somunu var. Olmadı.
Somundan ayarlanıyor. Burada sıkıntı yok. Aynen. Çalışırken güzel çalışıyor. Ve çıkartabiliyorsunuz da hemen şık diye. Ve büyüğü var. Buna büyük bir ihtimal taşlama taşı takıp kullanmak için herhalde bu. Çünkü başka bir şey düşünemiyorum. Güzel kapaklı falan yapmışlar. Hatta 10 numara yapmışlar. Ne işe bunu bilmiyorum ne işe yaradığında. O yüzden de yorum yapmayacağım. Ama adamlar düşünmüş bunu. Böyle iki tane çıkan bugüne de çok şey yaptım. Malzeme görüyorum. İki tane çıkan görmedim. Zaten bu Mak'ın ürünlerini ben seviyorum. Yani Hilti'si var. Raspalası var. Ondan sonra Raspala neymiş? O performans power'mış. Gayet güzel. Bunun şeyi de büyük kalınmış ya. Güzelmiş. Açalım bakalım. Çünkü buna neden böyle yapmışlar? Bir bakalım. Bu çok uzun. Bu milim bu kadar uzun olmaması lazım. Bu fazla uzun. Çünkü buna bir şey takıyorlar herhalde. Bu büyük bir ihtimal farklı. Çünkü şunun şu kadar uzun olduğunu mesela normalde bakalım ince bir spiral taş taksak bu iki tur atması lazım. Oo. Çünkü çok dışarıda kalıyor. Normalde 0'a 0 oluyor mesela taktığında şu şekil olduğunda 0 olması lazım. Bu veya büyük. Bunun farklı bir kullanım amacı için de yapılmış. Güzel. Çünkü elimde yeni olduğu için denemedim hiç. Bakmadım da. Hatta bakalım ne işe yarıyormuş. Aydınlatalım. Sonuçta aydınlatma videosu. 12 neymiş? 12'ye taşlama için diyor. Aynen dediğim gibi büyük taş takıyor herhalde oraya. Şeyde kesme, diğeri de kesme ağzı. Bu taşlama ağzıymış. Büyük bir ihtimal daha kalın taşlar var. Onlardan takmak için herhalde. 80 desibellik sesi çıkartıyormuş. Ağırlığı 2.1 kilogram. En yüksek seviyede 101 desibele çıkıyor. 3 desibel aşağı yukarı oynar diyor. 12.000 devir. 115 mm diş çapı. Diş boyutu metrik 14.
Demek ki Hollanda markasıymış. Hollanda yazıyor. Fabrikası Hollanda'daymış o zaman. Ya Hong Kong, Hong Kong bir sürü şey yazıyor. Ama bunun artısı işte Koçtaş'a götürdüğünüzde siz ilgilenmiyor. Servisiyle onlar ilgileniyor. O yüzden herhangi bir sıkıntı yaşatmıyor. Ben oradan aldım daha önce de. İyi, fiyatı uygun. Yani full profesyonel içinde belki iyi olmayabilir ama yarı profesyonel, yani ev tarzı ya da ufak tefek işlerde kullanan ticari amaçlı da kullanılabilir. Gayet de güzel ve büyük. Hani böyle tek elle falan iş yapıyorsanız biraz yorucu, ağır yani. Ama bu biraz daha ağır iş için ya. Gayet de güzel, büyük. Video fazla uzamasın. Bu videomuzdan bu kadar. Herkese kolay gelsin.